Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetler bahşeden Yüce Rabbimize hamd, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi üzerimize olsun. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Yüce Rabbimizi yarattıkları sayısınca, kendisinin hoşnut olduğunca, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri sayısınca tesbih ederiz, ona hamd ederiz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki değerli müminler, Meselüllezî yezkuru Rabbehu. Rabbini zikredenle zikretmeyenin farkı la yezkuruhu meselul hayyi vel meyyit. Ölüyle dirinin farkı gibidir. İçinde Allah'ın zikredildiği evle zikredilmediği ev de aynen böyledir diyor. Evlerimizde de <clears throat> namaz kılarak, Cenab-ı Hakk'ı çokça zikrederek, Kur'an tilavet ederek, Kur'an dinleyerek, ezan dinleyerek evlerimizde de zikir yapalım. Cenab-ı Hakk'ı zikredelim ki eve bereket gelsin, eve melekler gelsin, şeytanlar çekilip gitsinler. O evde hane halkında huzur olsun. Karşılıklı sevgi ve saygı olsun. Kalplerin huzur bulması Cenab-ı Hakk'ı zikretmemize bağlıdır. Ela bi zikrillahi tetmainnul kulub. Bireyler olarak, aile bireyleri olarak birbirimize sevgimiz, saygımız da yine Allah'ı zikretmemize bağlıdır. O yüzden Peygamber Efendimiz sünnet namazları <clears throat> mümkün mertebe evinde kılmış. Tabi evi yakındı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın evinde sünnetleri kılmasının iki sebebi vardı. Biri, Müslümanlar o sünnetleri de farz gibi düşünmesinler diye. Yani bir ayrım yapsınlar, bir farkı anlasınlar. Sünnet namaz bu, farzı da budur diye. Çünkü vahiy devam ediyor, süreç. Müminler İslam'ı öğreniyorlar. Peygamber Efendimiz de istiyor ki onlar, müminler, sahabe doğrusunu öğrensin.
Ve tabi evde de bereket olsun diye Peygamber Efendimiz bunu yapmıştır. Kur'an'la kalplerimiz hayat bulur. El Kur'an yuhyil kalbel meyyit. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan harap bir ev gibidir buyurmuş Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. O yüzden işte ben ezberleyemiyorum, ben bilmiyorum. Gerçekten mazereti varsa tamam, eyvallah, o affedilir ama mazereti yoksa hani o doğru bir yaklaşım değil. Duaları, namaz surelerini hem ezberleme hem de ezberlerimizi koruma anlamında okumalıyız, tekrar etmeliyiz. Bu da bir zikirdir. Bu tekrarlar da bir zikirdir. Kur'an'ın her harfine 10 sevap yazıldığını biz Peygamberimizden öğrendik zaten. Kur'an'ı hafızanızda korumaya özen gösterin dedi değil mi Peygamberimiz Aleyhisselam? Hafızanızda Kur'an'ı korumaya özen gösterin. Bu da neyle olur? Tekrar etmekle olur. Gerek namazda gerek namaz dışında tekrarları yapmak lazım. Zaten namaz kılan bir mümin sürekli okuyacağı için o tekrarları yapmış oluyor. Ayrıca düzgün de okumak lazım. İşte ne yapayım ben işte bu kadar okuyabiliyorum. Eyvallah, bir takım işte <clears throat> dilde pelteklik gibi hani olur ya, arizi sebepler olabilir. Onlar affedilir, mazurdur. Ama herhangi bir bedensel problemi yok. İşte ne yapayım ben işte bu kadar yapabiliyorum demek herhalde bir tembellik ifadesidir diye düşünüyoruz. Allah her türlü tembellikten bizleri arındırsın. Ve men ya'şu an zikrir rahmani nukayyid lehu şeytanen fehuve lehu karin. Kim ki zikri bırakırsa yanından ayrılmayan bir şeytanı ona musallat ederiz. Cenab-ı Hak böyle buyuruyor. Yani kim ki Allah'ı zikretmeyi bırakırsa, ki buradaki asıl maksat Cenab-ı Hakk'ı daima hatırda tutmaktır esas olan. Çünkü zikir hatırda tutmaktır. Her zaman Allah beni görüyor, benim yaptıklarımdan haberdardır bilinciyle yaşam sürmektir. Allah'ı anmak budur. Fezkuruni, beni anın diyor Cenab-ı Hak. Ki ezkürküm, ben de sizi anayım. Yani ben de sizin dualarınızı kabul edeyim. Rahmetim sizi kuşatsın buyuruyor Cenab-ı Hak. Dili insanın Allah'ı zikretse de kalbi başka yerlerde olursa bu da zikir değil.
Değil mi? Kendim burada, gönlüm sılada demiş yani. اَلَّذ۪ينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. Onların namaz kılarken akılları başka yerdedir. Ya burada münafıklar kastediliyor o ayette. Ama müminlere de ne var? Bir uyarı var yani orada. Yani aklınızı namazda aklınız namazda olsun. Namaz kılarken Allah'ın huzurunda olduğunuzun farkında olarak namaz kılın diyor Cenab-ı Hak. Yoksa insanlık gereği elbette ki zaman zaman işte malımızı, mülkümüzü namazdayken de düşündüğümüz oluyor. Ama gayri ihtiyar oluyor. Değil mi? Allah affetsin bizi. Allah eksiklerimizi tamamlasın, namazlarımızı kabul eylesin. Ve izâ messehum taifun mineşşeytan. Şeytanın görevi var. Cenab-ı Hak'tan böyle bir yetki istedi cennetten kovulunca. Cenab-ı Hak da ona bu yetkiyi verdi. Yani insana musallat oluyor. Çünkü insan sebebiyle ben diyor cennetten kovuldum. La tecidu ekserahum şakirin, ta ki onlar Allah'a şükreden bir kul olmayıncaya kadar, yani ibadetten tamamen uzak oluncaya kadar onlarla uğraşacağım diyor. Evet, şeytanın böyle bir yaptırımı var. فَبِمَا أَغْوَيْتَنِي لَأَقُدَنَّ لَهُمْ صِرَاطَكَ الْمُسْتَقِيمِ. İnsanın diyor doğru yolun üzerinde otururum ve ona ihva veririm diyor. Vesveseler veririm. فَوَسْوَسَ لَهُمَ şeytan. Ta ki o kul tamamen ibadeti bırakır, hatta imanı terk eder. Allah korusun. Çünkü şeytanın hedefi müminin imanı ve salih amelleridir. Peki bundan nasıl kurtulacağız? Tezekkeru, zikrederek. Ve izâ messehum taifun diyor mineşşeytan. Adeta tavaf eder durur diyor. Sürekli yorulmuyor. Biz insanlar yoruluyoruz. Çünkü bedensel bir yapımız var. Ama şeytanlar yorulmuyor. Sürekli ثُمَّ لَآتِيَنَّهُمْ مِنْ بَيْنِ اَيْدِيهِمْ وَمِنْ خَلْفِهِمْ وَعَنْ اَيْمَانِهِمْ وَعَنْ شَمَائِلِهِمْ. Sağından, solundan, önünden, arkasından gelirim diyor. Ama benim diyor bir hortumum vardır. Bir ucu benim ağzımda, diğeri müminin kalbindedir şeytan diyor. Ne zaman ki diyor Allah'ı unutur, zikri terk eder, o zaman diyor ben ona febime eğveyten ihva veririm. Yani ona bir takım vesveseler veririm, kuruntular atarım kalbine. O kadar ki artık <clears throat> imandan döner, ibadetlerden döner diyor.
İşte Cenab-ı Hak <clears throat> bize bu uyarıyı yapıyor. Şeytan sizinle sürekli uğraşır. Tezekkeru. Ne zaman ki zikre dönerseniz Allah'ı hatırlarsınız. Şeytan da öyle diyor zaten. Diyor ki <clears throat> ne zaman ki kul Allah'ı hatırlatır, ben o zaman diyor kalbine uzattığım o hortumu çekerim, oradan kaybolur giderim diyor. Böyle bir imtihan dünyasındayız. Yani iyilikle kötülük, sevapla günah arasında böyle iç dünyamızda bir mücadele içerisindeyiz. Başarılı olmamız Cenab-ı Hakk'ı sürekli hatırda tutmamıza, Allahu Teala'nın bizi gördüğünün farkında olarak yaşamaktır. Tezekkeru, zikretmektir. Zikretmek neydi dedik? Hatırda tutmak. Allah'ı hatırda tutmak, onu unutmamak. İşte tezekkeru, ne zaman ki kul Allah'ı hatırlar, o zaman şeytan diyor oradan uzaklaşır. Fe izahum mubsirun, onun kalbi, kalp gözü açılır. Artık gözü keskin görüyor. Buradaki gözden maksat kalp gözüdür, gönül gözü. Çünkü günahlar manevi dünyamızda işlediğimiz çirkinliklerdir. Manevi dünyamızda. Yani o yüzden ve men a'rada an zikri, kim ki zikirden dönerse fe inne lehu maişeten danken, ona bir takım sıkıntılar veririz diyor Cenab-ı Hak. Zaten günah işleyen bir insan da bunalımlar başlar. Pişmanlıklar başlar. Keşke yapmasaydım. Sonra kuruntular başlar. Şeytan başlar onunla uğraşmaya. Ona bir takım vesveseler gönderir. İşte acaba ben öldüm, ben bittim artık. Çünkü öyle der. Aslında insan tevbeye yönelecek tam o noktada. Çünkü Cenab-ı Hak ne olursa olsun bana yönelin diyor. Fefirru ilallah. Firarınız daima Allah'a olsun. Yani dönüşünüz daima Allah'a olsun. Allah'a dönün. Ne kadar günah işlemiş olursa olsun bir kul, tövbesini kaç kere bozmuş olsa da yine dönüşümüz Allah'a olacaktır. Ondan başka kapımız mı var? Yok zaten. Dolayısıyla orada işte o noktada yine şeytan geliyor, görevini yapıyor. Ne diyor? Diyor ki sen diyor boşuna uğraşma diyor. Allah seni affetmez diyor. O kul ne oluyor? Artık tevbeye de yanaşmıyor. Gittikçe o batağa, günah batağına gittikçe battıkça batıyor. Hani böyle çamur deryalar olur. İşte diyelim ki bir kuzu o çamur deryasına batmış, debelendikçe batar ya, en sonu gömülür. Allah muhafaza eylesin. Günahta ısrar eden bir kul da aynen buna hani benziyor.
Gittikçe ayağı çamura doğru, aşağı doğru iniyor ve en son orada helak oluyor. Allah bize helak olmaktan muhafaza eylesin. Evet. O yüzden kul ne yapacak? Hemen Allah'a yönelecek. Lem yusirru, ısrar etmeyin diyor. Günahta ısrar etmeyin. Allah bundan hoşnut olmuyor. Cenab-ı Hak kuluna karşı o kadar çok merhametli ki Peygamber Efendimiz bu tevbe konusunda şu örneği veriyor. Hani bir adam diyor çölde devesiyle gidiyor. Çöl bu yani. Günlerce gidiyor. Efendime söyleyeyim yol bilmiyor, iz bilmiyor. Nereden nasıl gidecek? Hatta kaybolmuş. Çölden kurtulacağı yerde tekrar aynı yerde dönüp dolaşıp duruyor. Suyu da bitmiş. Tam böyle uykuya dalmış, bir uyanıyor devesi de yok. Hadi bakalım. Deve de yok. Sonra dua ediyor. O yorgunlukla uyuyor. Bir uyanıyor deve başında. Ne kadar çok sevinir değil mi? Devesini bulmuş. İşte diyor Cenab-ı Hakk'ın diyor kulunun kendisine tevbe edip dönmesi bu devesini bulup da sevinen adamdan yüzlerce kat daha üstündür diyor. O kadar çok seviniyor. Bu devesini bulan adamdan onun sevincinden daha çok sevinç vardır diyor Cenab-ı Hak'ta. Kulum bana ne olursa olsun dönmüş, yönelmiş. Kulum bana tevbe etmiş, dönmüş. Çünkü Cenab-ı Hak kullarının cennete girmesini istiyor. O yüzden Cenab-ı Hak bize Kur'an gönderdi. Allahu Teala bize peygamber gönderdi. Kur'an'la yolumuzu aydınlatalım, cennetin yolu bize aydınlık olsun ve Kur'an'ı iyi anlayalım diye de bir de başına öğretmen göndermiş. Ben sizin için bir öğretmenim diyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Öğretmek için gönderildim diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da yaşayarak öğretiyor değil mi? İnnemâ bu'istu li'utemmime mekârimel ahlak. Ben yüce ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Cenab-ı Hak bizi Peygamber Efendimizin ahlakıyla, o güzel ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.